Şimdi ben buna nasıl başlık atacağım? Videoyu çektik, hazır. Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu ve Toshıba. Epeyden beri bilgisayar videosu çekmiyorum. Zaman zaman yazıyorsunuz. Nejdat abi eski videoları özledik. Bilgisayar videoları çek. Geldikçe yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımızın, komşularımızın bilgisayarları bozulursa biz de onların cihazlarını yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, yani bu masanın üzerinde, ev ortamında yapılabilecek arızaları yapmaya çalışıyoruz. Toshıba Beyaz İnci Satellıte cinsi bir cihaz var. Ekranını sökmüşler. Pilini ben çıkardım. Çünkü tamire girmeden önce ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bataryamızı dışarıda bırakıyoruz. Özellikle burada söz konusu ekransa, yani ekran değişimi yapacaksak ekranın pinlerini takarken çıkarken mutlaka bataryanın dışarıda olması gerekiyor. Bu cihaz bana geldi. Ekranı bozukmuş. Ekran sipariş ettik. Ekranı nasıl sipariş edeceğiz arkadaşlar? Böyle cihazın modelini, ismini vermekle ekran sipariş ettiğiniz zaman büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Zira gelen ekran sizin cihazınıza uymayabilir. Ekranınızı mutlaka sökmeniz gerekiyor. Ekranımızı sökmemiz gerekiyor. Şöyle çıkaralım. Bu zaten sökülmüş. Böylesine içerisine koymuştum. Hemen şurada bir etiket var gördüğünüz gibi. Bu etiket üzerindeki şu numaraların ikisini de karşı tarafa bildirmeniz lazım. Bu internet üzerinden olur. Herhangi bir firmadan olur. Sipariş ettiğiniz siteye vesaire yerlere gönderdiğiniz zaman ekranınız birebir uygun bir şekilde gelecektir. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bu ekranımız bozuk. Yeni bir ekran sipariş ettim. Gelecek. Birazdan gelir. İzmir'den sipariş ettim. Yani Çankaya'dan sipariş ettim. O gelene kadar biz gelin bu cihazı sökelim. Buna format da atılacak. Çökmüş bilgisayar. Elime geçmişken bunu epeyden beri de bakım yapılmıyormuş. Şöyle kameramızı masamıza doğru alalım. Toshıba Satellıte C elli beş D A on dört L cihaz nasıl sökülüyor? Nasıl temizleniyor? Termal macunu yenileriz vesaire vesaire. Ekranını takar ve arkadaşımıza temiz bir şekilde format attıktan sonra teslim ederiz. Hadi şimdi zaman kaybetmeden kameramızı masamıza doğru çekelim ve videoya başlayalım. Mı? Başlayalım tabii ki. Bayağı uğraşacağız çünkü. Hadi bakalım. Bazı cihazlarda klavye sökmek gayet kolay. Bu cihaz biraz daha zor. Neden zor? Klasik cihazlarda hemen şuralarda boşluklar vardır. üç veya dört adet. Şöyle spatula ile geriye bastırıp çıkarırsınız. Bunda tam tersi. Buradan zorlarsanız da kesinlikle klavyeyi kullanmaz hale getirebilirsiniz. Bu Toshiba'nın Satellıte modelinde hemen şuralarda bir, iki, üç, dört baktığımızda gözüküyor zaten. Şöyle ince bir spatula kullanarak birinciden şuradan geriye ittirerek çıkarıyoruz ve birinci tırnağı kurtardıktan sonra hemen ikinci tırnağa yöneliyoruz. Onu da geriye bastırıyoruz ve şöyle ileri doğru hamlelerimizi devam ediyoruz.
Geri basıyoruz ve çıkarıyoruz. Bu kadar basit. Aynen. Burada hemen klavyeyi çekip çıkarmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yavaş bir şekilde şöyle geriye kapatıyoruz ve klavyemizin anakartla buluşan şurada bir klips var. Onu açıyoruz ve klavyemizi bir kenara bırakıyoruz. Bu cihazın söküm tekniği bu. Burada bir de touchpad'e gelen kablomuz var. Onunla kurtaralım. Kasayı çıkarırken bu kablolar kopabilir. Dikkat etmemiz lazım. Bir de şurada bir flex kablomuz var. Bu flex kabloların hepsini buradan kurtarmamız gerekiyor. Şimdi şurada bir iki vida daha var. Onları da alıyoruz ve kasamızı söküyoruz. Bütün vidaları açtıktan sonra, klipsleri söktükten sonra hemen kasamızı sökeceğiz. Spatula ile kenarlarından yukarıya doğru kaldırıyoruz ve kendiliğinden çıktığını görüyorsunuz. RAM'imizi de çıkaralım. Bunu da şu arayüz kısmını silgiyle temizleyeceğiz. Gayet kirlenmiş çünkü iki tarafı da. Bu cihazda kaç gigabayt RAM kullanılmış ona bakalım. dört gigabayt bin iki yüz seksen megahertz bir RAM. Buna bir dört gigabayt bin iki yüz seksen RAM daha takarak cihazın hızını iki katına çıkarabilirsiniz. RAM hızını. Soğutucu bloğu açıyoruz. Fanı çıkaracağız. Temizleyeceğiz. Termal macunu yenileyeceğiz. Evet, dışarıdan ne kadar temiz gözükse de arkadaşlar görüyorsunuz bayağı kirlenmiş. Bunlar cihazın performansını yüzde elli düşürüyor. Isı, ısınma olduğu için görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan insanı yanıltabiliyor. Temiz gibi gözüküyor ama açtıktan sonra hiç de temiz olmadığını görüyorsunuz. Bu kadar pamukçuk bunun içerisinden çıkıyor. Fanımızı da temizleyeceğiz ve yerine takacağız.
Şimdi ben buna nasıl başlık atacağım? Videoyu çektik, hazır. Neden başlıkta zorlanacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi laptopu ekran değiştirdik, onu mu yazayım? Temizlik yaptık, onu mu yazayım? H D D bozuk, onu mu yazayım? Format atılmıyor, onu mu yazayım? Başka bozukluğu da var. Bakın şimdi fişi çektim. Pilde çalışıyor. Böyle siyah ekrana düşüyor ve göz kırpıyor. Ekran bayağı göz kırpıyor da tabi siyah olduğu için siz göremiyorsunuz. Yani bunun bataryası da bozuk. Taktığımız zaman geliyor, göz kırpıyor. Batarya bozuk. H D D bozuk. Ekran bozuk. Ekranı yaptık. Hadi termal macunu falan da yeniledik. Elimizde kaldı.
Yapacak bir şey yok. Yarın bir şekilde hard disk bulacağız ve formatını atıp teslim edeceğiz. Ve büyük bir ihtimalle bu videoyu siz izlerken ben de bunun formatıyla uğraşıyor olacağım. Bir dahaki videolarda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak istiyorsunuzsa kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eyvallah. Ne yapalım? Çekelim fişini. Kapatalım. Baştan korkuttu beni. Pilden çalıştırdım ilk taktığımda ekranı. Eyvah dedim. Anakartta sorun var. Voltaj gelmiyor ekrana. Öyle sandım, değilmiş.